Herkese merhaba arkadaşlar. Avrupa Ligi o son on altı turu ilk maçında Union Saint-Gilloise'yi deplasmanda üç sıfır mağlup etti Fenerbahçe. Güzel bir maç oldu, keyifli bir maç oldu. Maçı değerlendireceğiz. Biz de maçı dışarıda izledik. Uzun zaman oldu dışarıda maç izlemeyeli. Ee, ve keyifliydi gerçekten. Arkadaşlarla oturduk, şöyle güzelce bir maçımızı izledik. Sonra eve geldik. Direkt videonun karşısına oturduk. Şöyle bir maçın analizini çıkartmaya çalıştım kendimce. Aslında dün akşam e, maçla alakalı videoyu çektiğimizde öngördüğümüz e, çoğu şeyin sahaya bir nevi yansımasını gördük. Yani e, özellikle Puertas Amoura ikilisinin çok sıkıntılı olduğunu gördük. Başa belalardı ve e, bu oyunculara tedbir alınamasa bile aslında nasıl karşılık vereceğiniz noktasında İsmail Kartal'ın doğru işler yaptığını gördük. Bunların hepsini konuşacağız. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basarsanız, bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Destekleriniz bizim için çok önemli biliyorsunuz. Ve şimdi e, bana göre bu iş bitmiştir. Yani Kadıköy'de işte herhangi bir rehavete kapılmadan, e, çok da fazla rotasyona gitmeden yine aynı şekilde mücadele etmemiz gerekiyor. Çünkü bu takım gerçekten kolay bir takım değil. Yani bu takım Kadıköy'de size yine aynı oyunu oynayacaktır. Bana göre en azından. E, aslında iki tane oyuncu değişikliğiyle, yani benim öngördüğüm e, takımdan işte biri Rasmussen. Özellikle orta sahada ben onu bekliyordum. E, McAllister bildiğiniz gibi yoktu zaten ve e, Nilsson, Amoura ve Puertas, yani üçlü üzerinden e, dönen bir hücum filmi vardı rakipte. Bizde de fikir şuydu. Yani dedik ki biz rakibi durduramayabiliriz. Evet. Ama koşarız. Karşılık verebiliriz. Topu kaparız ve topu kaptığımız zaman karşılık verebiliriz. Yaptığımız şey tamamen buydu aslında. Yani e, o kadar güzel karşılık verdik ki özellikle Fred'le İsmail'in e, müthiş koşuları, e, çok doğru yere baskıları ve bunların neticesinde de topu kapmayı başardınız. Kaza- kazandığınız bütün topları e, Batshuayi ile buluşturmayı başardınız. Tadic'le buluşturmayı başardınız. Herkes çok hırslı, hırslıydı. E, oyuncuların gerçekten yüzlerinde gördüm bu akşam ve e, top oynanılan bir ortamda, yani futbol oynanılan bir ortamda demek ki olacak olan bu. Yani Fenerbahçe bu. Ve e, şu anki ülke futbolunda oynadığımız oyunun ne kadar karşılığı var? Demek ki hiç yokmuş. Yani maçın başından sonuna kadar sürekli üstünüze gelen bir takım.
Hakem bütün pozisyonları hemen hemen oynatmak istedi. Ve buna rağmen bu kadar az faulle, bu kadar temiz müdahaleyle, e, çoğunluğun kendi yarı alanınızda oynandığı bir maçta e, bu kadar temiz bir futbol, bu kadar e, az pozisyon vererek oynanılan bir futbol bana göre çok değerliydi diye düşünüyorum. Şimdi e, birincisi şunu söylemem lazım. Rakibi biraz fazla mı abarttınız sanki ya? Yani tamam, Belçika Ligi'nde lider olabilir. İkinci sıradaki Anderlecht'e sekiz puan fark atmış olabilir. İki maçları kaldı. Şampiyon olmak üzereler. Ama bu kadar. Yani iki sıfırdan sonra fişi çekti zaten Fenerbahçe. Yani e, çok boşluk vermeye başladı. Bu arada Dzeko ve Mert Hakan'ın çok geç girdiğini düşünüyorum. En az on dakika geç girdiğini düşünüyorum. yetmişlerde girdiler. Bana göre altmışlar, altmış beşten sonra artık yavaş yavaş e, girmeleri gerek, gerekiyordu. Bir beş on dakika geç girdiler. Ve e, özellikle Cengiz'in top tutmaması, sürekli bütün topları rastgele ileriye doğru atması, gelen topları direkt ayağından çıkartmak istemesi Fenerbahçe için top kaybetmesine sebep olan büyük etkenlerden bir tanesiydi. Onun haricinde e, orta sahayı kapatan rakibin tekrardan orta sahadan gelmeye çalışması çok enteresandı. Yani orta sahayı sıkıştırdıkları o oyunda baskıyı genelde orta sahadan yapmaya çalıştılar. Fred'in üzerinden, ama Fred markajdan, markajdan o kadar doğru sıyrılıyor ki. Ve alan e, topu alan oyuncu genelde Puertas oluyor zaten. Sonra Amoura ve e, Nilsson ikilisiyle iletişime girmeye çalışıyorlar. Bekler sürekli çıkıyor. üç dört üç oyunu zaten klasik. Ama orta sahada kazandığın topu kanada açarsın. Yani genelde sol taraflarından gelmeye çalıştılar ama orta sahadan geldikleri çok da fazla pozisyon var. on ikiye bir kornerler. Yani bizim en problemli olduğumuz noktalardan bir tanesi belki de. Yani duran toplarda bir sıkıntı yaşıyoruz hücum ederken ama duran top kullanan rakibe çözüm bulamıyorduk biz. Ve Livakovic'in çok zor durumda kaldığı bir pozisyonumuz olduğunu düşünmüyorum ben. Gayet de iyiydi. Ee, ve Fred'le alakalı. Bu arada şöyle bir baştan bir söyleyeyim. Cengiz ve Kent ikisi de out. Ben Kent'le başlaması gerektiğini defalarca söyledim. Ee, Cengiz'i çok beğenmedim. Yani belli oyunun ilk bölümünde e, iyiydi. Onun haricinde yorulmaya başladıkça bütün topları rastgele ileri, ileri attı. Oyunun boşluk, e, ortada boşluk çıkmaya başladığı dönemde de e, oyuna Kent girdi. Benim beklediğim şuydu. Yani boşluğa doğru koşu atması, işte topla beraber dribbling yapması. Yani Oosterwolde'nin yap- yaptığını ben Kent'ten beklerdim mesela. Bunu hiç göremedik. Ee, onun haricinde bütün topları orta sahaya çevirmesi çok acayip gibi geldi bana. Yani çok anlam veremedim o noktaya. Yani sen bir kanat oyuncususun. Oyun şeklin de belli mesela. üç aşağı beş yukarı. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Kent daha erken girmeliydi ama bu şekilde değil. Onun haricinde e, Çağlar'ın Çıkması bir nevi iyi oldu Fenerbahçe için. Yani şu maçtan sonra ben Oosterwolde için buradan gireyim mevzuya. Şu maçtan sonra İsmail Kartal Çağlar'ı yedeğe çekip Oosterwolde'yi stoperde oynatmaya devam edebilir. Yani Oosterwolde zaten Çağlar gelmeden önce de e, stoperde yaptığı işler gerçekten çok anormal işlerdi. Ama sen kendi ceza sahası içerisinde, kendi ceza sahası sahanda topu kazanıp seksen beş metrede para kalkıp topla beraber gidip gol vuruşunu köşeye bırakıyorsan eğer topu, sen, sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen kimsin ya, affedersin de. Bu nasıl bir ciğer? Bu nasıl bir konsantre olmaktır? Ce- Stopere geçtikten sonra her topa girdi. Djiku'nun boşalan ters kademelerine kadar her topa girdi. Mükemmel bir top oynadı. Gerçekten harikaydı. Ee, ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Ve Fred e, özellikle kim topu aldıysa Fred dahil, Fred, İsmail, e, Szymański aynı şekilde. Yani çok fazla etkili görmedik çünkü ona hitap eden bir oyun yine yoktu sahada ama koşma anlamında, en azından tempo anlamında e, düşmeyecek bir oyuncu olması için Mert Hakan'ın Mert Hakan'dan biraz daha ön plana çıkabilir. İşte Szymański'yi ben daha ciğersiz bir futbolcu olarak görürüm. Çünkü adam geriye doğru koşuyor. İkili mücadeleleri gayet iyiydi. Ee, yani takımda kötü olarak gösterebileceğim, yani bir tek Cengiz'i beğenmedim. Beğenmedim. İlk bir yarım saat fena değildi. Ee, top geldikçe elinden geleni yapmaya çalıştı ama çok hızlı karar vermeye çalışıyor ve bu şekilde zorlanıyorsunuz. Şimdi rakip sizin sürekli üstünüze geliyorsa eğer burada dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bir, ceza sahası içerisinde temiz müdahale yapmak. Temiz. İki, aldığınız topları hemen çıkmak zorundasınız. Ve kontratağa çıkmak istiyorsanız eğer genelde kenara açarsınız. Topu kim alırsa alsın doğru oyuncuya çok hızlı bir şekilde karar verdi. Yani Fenerbahçe'nin e, bu akşamki oyunu, tamam deplasman oyunu oynuyorsanız eğer üç sıfır e, sevinilmesi gereken bir skor bence. Ama bu kadar doğruları oynarsan eğer geçemeyeceğin takım yok senin. Yani böyle bir oyun oynayabiliyorsan eğer sen gidip de herhangi bir takıma puan kaybedemezsin. Ben bunu anlayamam. Samsunspor maçında evinde puan kaybettiğin Samsun ve Alanya maçlarında rakip Saint-Gilloise'dan daha iyi değildi. Yani ne e, Samsunspor ne Alanyaspor daha iyi değildi. Ve senin e, oynadığın futbola bakıyorum, sadece Fred yoktu. Yani Samsun maçında Fred vardı. Alanya maçında yoktu ama onun da tercihini sen verdin. Yani Krunic yerine Mert Hakan'ı tercih etmen gerekiyordu. E, işte Krunic geldi hadi birkaç maç hadi oynasın hadi oynasın diye diye zaten işleri sen bu hale getirdin. Ayrıca bu takımda nasıl bu kadar sakat veriliyor ya, bana bunu anlatın.
Yani İsmail Kartal tamam, evet cesur davrandın. Çok gerginsin maç içerisinde. Hocam ya bu kadar ısrar etmenin bir mantığı yok. Yani eğer bir şey varsa teknik ekibinde, ya senin teknik ekibinde doktor mu var, çıkıkçı mı var mesela? Bana göre kasap var yani, işte çıkık falan düzeltiyor, yapıyorlar ya. Ya bir doktor bulun ya. Sırf şunun için, şunu dememek için ya bu teknik ekip benim ekibim. Yani kendi kurduğun teknik ekibine çamur leke sürdürmemek için böyle bir ısrar içerisindesin ve artık bize zarar veriyor. Yeter yani, bir değil iki değil. İsmail de maçtan sonra sedyeyle çıkmış dışarı. Yani durduk yere İsmail, İsmail Kartal'ı eleştirmiyorum arkadaşlar. Bakın şunu da söyledim defalarca. İsmail Kartal'ı taraftarın önüne atan, benim de önüme atan teknik ekibidir. Ya olmadıysa para mı yok? Yani para mı yok? Çevre mi yok? Ağırlık bir şey yok mu yani? Yani şuraya adam akıllı bir tane doktoru getirip koyamıyor musunuz mesela? Her maç her maç bir adale sakat. Bir de her seferinde aynı sakatlık. Yani işte Çağlar da adalesinden sıkıntı yaşadı. Ferd, Fred e, kendi değiştirin beni demiş. Bir problemi olmadığını düşünüyorum. Tabii yarın yine durumunu takip ederiz. Ama e, Fenerbahçe'nin bu kadar iyi oyununun oynandığı yerde e, özellikle bu akşam benim için maçın adamı Oosterwolde'dir. Ceza sahası içerisinde e, Djiku da Oosterwolde'nin ters kademesine çok girdi. Hepsinde çok başarılılardı. Ama ben Djiku ve Oosterwolde'yi maçın adamı olarak, maçın adamları olarak e, tayin ederim. Osayi'yi biraz e, hücum anlamında yetersiz gördüm. Cengiz'le bağlantı konusunda ama savunma anlamında e, o da çok zorlandı. Yani Puertas'ın özellikle şimdi e, Puertas gibi bir oyuncu yok bizim ligimizde. Ve Osayi ne yapıyor mesela? E, on metre geride kaldı. Rakibin on metre koştuğu yerde kendi on iki metre koşup adamın önüne dikiliyor. Ama e, bugün Puertas mesela çok zorladı Osayi'yi. Yani gerçekten sağından attı, solundan geçti. Normalde geçemezsin. Geçemeyeceğini bildiği yerde de düşürür. Çağlar da yaptı bir defa, birkaç defa maçın başında özellikle. Gitti stoperi takip etti, santraforu takip etti, rakip santraforu. E, Amura'yı olması lazım. İki defa düşürdü orta sahada. Sonra Amura'yla yüz yüze gelmediler. Yani Çağlar çıkana kadar yüz yüze gelmediler. Adamı on beş dakikada perişan etti ya. Tamam da diyorum ki ben de bu kadar sakatlık olmaz. Normal değil bu. Var burada bir şey. Üzerine gitmeniz gerekiyor. Ya bir kaleci antrenörü almışsın, tamam. Güzel. Ya şu takım doktorunu bir değiştirin ya. Ya bir şey var demek ki.
Yani bugün işte B K e, bir problem oluyor. Normal şartlarda ne olur? Mesela Fenerbahçe gibi, Galatasaray gibi, Beşiktaş gibi büyük kulüplerde işte maç içerisinde bir problem oldu diyelim. Devreye girersin. Direkt çıkartırsın onu orada. Israr etmezsin üstüne. Ya Becao'nun üzerine koyacağın senin stoperin yok mu? Ya Bonucci var ya. Adam parçalayacak yedek kulübesini. Görüyoruz. E alsana sen onu oyuna. Becao şimdi mesela minimum on gün yok. Yine Grade, Grade A iki olması lazım. Yine bir adale sakatlığı. Al başına belayı. Bu bakımdan e, bu sakatlıklar noktasında gerçekten eleştirmem lazım İsmail Kartal'ın kendisini değil teknik ekibini. İsmail Kartal da teknik ekibe çamur sürdürmemek istiyor. Ama burada sen önemli olan önce Fenerbahçe'yi düşünmen gerekiyor diye düşünüyorum ben. Fenerbahçe için gerçekten güzel bir galibiyet oldu. Ee, çok zorlamadan kazandığını düşünüyorum en azından ben. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.